Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben mister Metin Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere videoyu bu sayfada başlatmamın nedeni size en son attığım videoyu göstermek. Gördüğünüz gibi ben size en son videoyu on ay önce atmışım ve dokuz yüz elli yedi izlenmiş. Şu aralar kanalın yükselişe geçtiğini gördüm. Bazı shorts videolarından kaynaklı kanala bir, eee, talep mevcut, hani izlenme mevcut ve yeni videolar bekleniyor. Siz bekliyor musunuz veya hala beni hatırlayan var mı hiç bilmiyorum. Genel olarak tekrardan size kendimden bahsetmem gerekirse genel olarak bilgisayar videoları, işte sistem videoları veya oyun videoları çekiyordum. Mesela burada yayıncılara kanalımı inceler misiniz demiştim. Daha sonra gidip Valorant'ta F P S arttırma ayarlarını göstermiştim veya sistem inceleme videoları çekmiştim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir sistem daha inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalı size gösterdim. on ay önce video atmıştım ve on ay sonra tekrardan geri döndüm. Hem Y K S'ye hazırlandığımdan dolayı videolar aksadı hem de biraz isteğim kaçmış arkadaşlar. Ancak tekrardan tam gaz devam ediyoruz. Bugün sizlerle yepyeni bir sistem inceleyeceğiz. Bu sistemde R N Donanım Friday adlı Intel Core i beş on iki bin dört yüz F işlemci bulunan bir sistem. İçerisinde beş bin elli, sekiz gigabayt var ve içerisinde on altı gigabayt D D R dört RAM var. Şimdi parçaları tek tek inceleyecek olursak burada H altı yüz on M kullanılmış. Gayet yeterli bir anakart. Hemen aşağı doğru iniyoruz. Burada Intel Core i beş on iki bin dört yüz F kullanılmış arkadaşlar. Hemen, eee, şöyle bir şey demem gerekirse eğer iki bin lira verebilecek bir bütçeniz varsa bunu Intel Core i beş on dört bin altı yüze çekebilirsiniz. Hemen arkadaşlar işlemcimiz güzel bu arada, gayet kötü değil. Ancak isteyen olursa, daha yüksek bir işlemciye geçmek isteyen olursa direkt buraya çekebilir arkadaşlar işlemci, haberiniz olsun. Şimdi ekran kartına geldik. Ekran kartımız gördüğünüz gibi Asus Dual GeForce R T X beş bin elli ve sekiz gigabayt G D D R altı. Bu ekran kartı arkadaşlar daha yeni olduğu için belki bilmeyenleriniz vardır veya uzun zamandır takip etmeyen varsa bu ekran kartını bilmeyen olabilir. Gayet normal, gayet yeterli ve sekiz gigabayt gayet yeterli bir model arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun, gidip yükseltmenize gerek yok. Aşağı iniyoruz. Burada Lexar'ın on altı gigabayt iki çarpı sekiz üç bin iki yüz megahertzlik RAM'leri kullanılmış. Uzun zamandır video çekmediğim için artık isimleri söylerken bazen takılmalar yaşıyorum. Kusuruma bakmayın. Burada arkadaşlar aslında, e, direkt tek on altı gigabayt RAM şeye geçerseniz aslında sizin için daha iyi olabilir. Çünkü genel olarak, e, tek RAM'ler daha fazla performans veriyor diye benim aklımda kalmış. Siz de isterseniz bunu direkt seçebilirsiniz. Hemen aşağı iniyorum. Burada da yine Lexar'ın beş yüz gigabaytlık M iki S S D'si var. Hem de Gen üç, üç bin megabayt okuma yazma, iki bin altı yüz megabayt da yazma hızı var arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Gayet yeterli bu arada, ekstra bir şey geçmenize gerek yok. Bu arada arkadaşlar, e, şunu fark ettim. Burada on dört lira farkla beş bin megabayt okuma, dört bin megabayt yazma hızına ulaşabilen beş yüz gigabaytlık Gen dört M iki S S D buldum. Bunu da gayet seçebilirsiniz. Gayet güzel bir fiyat farkına, gayet güzel bir, e, hafıza depolama kazanmış oluyorsunuz aslında. Hemen aşağı iniyorum. Burada hala bize S S D sunuyor, S S D sunuyor. Sanırım, e, sistemin içinde farklı herhangi bir şey kalmadı diye düşünüyorum bakacağımız. Pardon, soğutmalarımız var. Çok fazla S S D koyuyor. Benim de kafam karışıyor uzun zamandır sistem incelemediğim için. Ee, burada direkt hava soğutucu koymuşlar. Herhangi bir sistem içinde sıvı soğutucu yok. Onun farkındayım yani.
Sanırım sistemin içerisinde sıvı soğutucu yoktu. Ben öyle hatırlıyorum. Çünkü zaten e, fiyatımız yirmi dört bin lira gördüğünüz gibi ve fiyatta sıvı soğutucu beklemek zaten aslında e, biraz saçma olur. Bu aslında yetersiz arkadaşlar. Hem de bayağı yetersiz bir soğutma. Burada eğer biraz daha böyle fiyat farkını arttırabilirseniz burada e, kule tipi işlemci soğutucularımız var. Bunlar aslında daha iyi iş görür. Ama burada sıvı soğutucumuzun da olması lazım. Ben öyle hatırlıyorum. Gördüğünüz gibi evet. Şurada bir sıvı soğutucumuz var ve en azından iki bin lira daha çıkabilirseniz bu şeyi seçmenizi öneririm. Çünkü e, hem ekran kartımız hem işlemcimiz biraz ısınan bir model olduğu için e, hava soğutucumuzun da biraz iyi olması gerekiyor. Eğer o kadar para veremem diyorsunuz, en azından biraz daha yükseltip burada biraz daha fark verip daha iyi bir soğutucu almanızı öneririm. Alacak arkadaşların aklında bulunsun. Herhangi başka bakabileceğimiz bir parçamız kaldı mı diye aşağı iniyorum. Burada kasamız var arkadaşlar. Kasamız zaten gayet güzel bir kasa. Ekstra e, değişmenize gerek yok. altı yüz elli watt ve seksen plus bir kasa sahip. E, gayet yeterli. Hiç yükseltmenize gerek yok. Ancak ışık seven arkadaşlar burada üç yüz otuz lira fark verip veya daha fazla şekilde aşağıdaki kasalara bakarak kendi e, tercihlerine göre kasalarını değiştirebilirler. Gördüğünüz gibi bugün bu kasayı inceledik sizinle birlikte. Hani parçaların özelliklerinden fazla çok fazla bahsedemedim. Sadece kasayı size tanıttım. Ancak gayet yeterli bir sistem ve hani kurulumunu da yapıp gönderiyorlar veya siz isterseniz evinize gelip kurulumunu yapıyorlar. Haberiniz olsun. Bu sistemde e, oynayabileceğiniz oyunlar işte Counter olsun, Valorant olsun, LoL olsun ve benzeri oyunlar olsun, R D R iki olsun, hikayeli oyunlar olsun, gayet yeterli ve e, yüksek F P S'lerde oynayabilirsiniz. Özellikle ekran kartından dolayı e, hiçbir sıkıntınız, hiçbir düşünceniz olmasın aklında. Çünkü gayet yeterli bir ekran kartı. İşlemciyle birlikte beslendiği zaman gayet güzel performanslar ortaya koyuyor. Sizinle birlikte on ay sonradan incelediğim ilk sistem bu sistem ve sizin de bu videoya özel en azından bir abone olup en azından like atmayı unutmayın. Eğer videoyu sevdiyseniz like atın, sevmediyseniz dislike atın ve abonelikten çıkın. Bunu söylemem lazım çünkü uzun zamandır video atmıyorum ve kanal şu an yükselişte olsa da bir zamanlar bayağı düşüşe geçti ben video atmadığım için. Tabii ki doğal olarak düşüşe geçecek. Çünkü ne video attım ne bir şey paylaştım. Tabii ki düşüşe geçmesi çok normal. Ancak aklınıza en ufak bir soru işareti dahi kalmasın. Çünkü gördüğünüz gibi ee, sizi inceledik sistemi ve gayet parçaları güzel. Sadece dediğim parçaları değiştirirseniz sizin için daha güzel olur. Bu arada ben bayağıdır sistemlere bakmıyordum. Daha yeni yeni bakma fırsatım oldu. Fiyatlar bayağı artmış arkadaşlar. Hani bende de şu an bir laptop var. Bende masaüstü vardı bildiğiniz gibi ancak onu sattım. Şu an bende de laptop var. Bu da H P Victus modeli ancak tam olarak modelini bilmiyorum. Çünkü ben de alelacele almıştım ve hiç inceleme fırsatım olmadı. Gayet işimi görüyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kasanın linkini de açıklama kısmına koyarım. Oradan ulaşabilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı, sevmediyseniz abonelikten çıkıp dislike atmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.